Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakın görüntüsü yani e, P U B G'nin bazı oyuncaklarını test, test edeceğiz. Test edip kutu açılımını göstereceğiz size. Evet, ilk olarak yapacağımız şey, e, açacağımız kutu açılımını yapacağımız oyuncak P U B G'nin kaskıyla tavası. Evet, bunun altında şöyle bandı var. Bandı kestik. Evet, şunu şöyle çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Biraz da şey. Evet, açılıyor. Açıldı. Kolay bir açılımı var. Bu sarı şeyi de buradan çıkarıyorsunuz. Şöyle kutusu kalıyor böyle boş altı. Burada şey kelepçeler var. Kelepçeleri de makas yardımıyla şöyle şunu şöyle kesiyoruz. Bir tutturamadım şeyini. Daha zor oldu. Çünkü bunu daha çok sıkmışlar arkadaşlar. E, siz makas kullanırken bir büyüğünüzden yardım alın. Ben yani yanımda zaten birisi var. O yüzden şey yapmıyorum. Evet, şimdi şöyle keseceğiz. Evet, kestim. Bunu da kestiğimize göre evet, şu kelepçeleri şuradan alabiliriz. Bunlar da çöp arkadaşlar. Evet. Direkt çıktı zaten tavası. Çok güzel duruyor yani, plastik de olsa. Şimdi şeyini de çıkarayım. Kaskını da çıkarayım. Şöyle. Kaskı var. Ee, şimdi silaha geçelim. Bunlar şöyle dursun. En sonunda test edeceğiz zaten. Bunları hemen şöyle şuraya koyuyorum. Kutusunu sonra kaparım ben bunu. Siz şey yapmayın. Şimdi çok havalı bir şeyler var. Bunları hemen çöpe atıyoruz. Bunları yerimize sürmüyoruz. Çünkü kenarları şey. Evet, ben çöpümü attım onları. Adamın çöpü olduğu için. Evet, şimdi bunun kelepçeleri biraz daha fazla değilmiş. Bir tane varmış. Hı. <laughs> Yanlış söyledim. Neyse. Bunda arkadan bir kelepçesi var. Şu kelepçeyi tutturabilirsen. Çok sıkmışlar arkadaşlar bunu. O yüzden tutturamıyorum. Evet, bunu tutturdum. Evet, kestim. Direkt çıktı zaten. Evet, şunu şöyle çekip tetiğine yapıyorsunuz. Bunda şu şey var. Üç tane böyle mermisi var. Hemen bunları açayım. Öbür mermilerini de göstereceğim size. Bandı var burada. Bantları da hiç açamam ben, böyle çok sinir şey oluyorum.
Şeyi tutuyor. Şunları tutuyor. Ama şunları da hemen şöyle açalım. O zaman. Evet. Evet, şunları şöyle üçlü ne koyalım. Bu normal cama yapışan şeylerden. Böyle koyuyorum. Bir de burada şey mermileri var arkadaşlar. Bu şeyin köşesinde e, böyle küçük top mermiler var. Bunlar arkadaşlar çok sert. Bunu gözünüze, e, insanların gözüne ve sizin gözünüzde sert yerlere, duvarlara, şeylere, camlara atmayın. Şuradan da belli olabilir zaten. Sert oldu. Evet, bunu yerine koyup şunun ağzını kapayıp çok şeyler yuvarlak ya, kaçıyorlar hemen. Evet, şimdi şöyle koyuyorum. Kapıyorum. Kapandı. Ve şimdi silah şeyini gösteriyorum size arkadaşlar. Tetiğini. Tamam. Bu silahın arkadaşlar e, şu tetiğin şu şeyini açıp şurada şey var onun. E, mermi koyma yeri var. Bunu açıyorsun. Açıp şuradan bir mermi alıyorsunuz. Ben griyi alacağım şimdi, canım istedi öyle. Zaten fark etmez, aynı mermiler. Hop, aldım. Bunu şuraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi bunu kapıyorum. Te tetiğini ayarlıyorum. Bu bunun ucuna geldi. Ben şuradaki yastığa sıkacağım arkadaşlar. Öyle eğilip. Gerçekten de çok sert sıkıyor. Hepsini doldursak ne olur acaba? Gaza geldim, hadi bakalım. on tane var arkadaşlar bunların toplamı, söylemedim. Unuttum. Hemen şeyini açıp mermiyi koyuyorum. Ben şunu da bir elime alayım. Şunları şöyle bırakmam lazım çünkü. Evet arkadaşlar. Hop tuttum. Misket gibiler arkadaşlar aynı. O sertlikte, o şey yuvarlaklıkta böyle pürüzsüz sanki. Evet, çok güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Şuradan şöyle bırakıyorsunuz. Bunu böyle tutmanız lazım. Çünkü şey olduğu için. Doldu bu. on tane almıyor arkadaşlar. dokuz tane alıyor maalesef. Evet, sonra şunu kapıyorsunuz. Evet. Tetiğini çekip vuruyorsunuz. Çekip vuruyorsunuz. Bakalım seri atacak mı? Evet, çektim. Vurdum. Çektim. Vurdum. Çektim. Vurdum. Çektim. Cama geldi.
Bunu atarken arkadaşlar böyle biraz şey tutalım. Tutsun çünkü şey oluyor, mermisi bitti evet. Gerçekten de böyle seri atıyormuş. Aa, gel şimdi en zor yere. Mermileri topla. Bir buradan bir buradan. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hadi sonuncu. Sonuncu. on tane sonuncusu lazım. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz tane var. Son bir tane, onu da bulayım. Ee, şeyleri göstereceğim. Neredesin ya? Bunun altına mı gitti? Tamam, onu bulurum ben sonra videodan sonra. Evet, şimdi kasktan tavaya gelelim. Evet, bunları deneyeceğiz bir de. Evet, bunu alıyorum böyle. Tetiğini çekiyorum. Çektim değil mi? Aynen. Koyuyorum da. Böyle değil galibadır. Ben ilk defa yaptığım için şey oluyor tabi. Şöyle şuraya koyayım bakalım nasıl olacak. Sığmıyor. Önden yapacaksınız arkadaşlar onu. Şöyle çekeyim ben iyice. Koyuyorum. Bu kadar gidiyor. Ama. Evet, böyle atıyor. O kadar gitmesine rağmen sert atıyor. Yani acayip değişik. Evet, şimdi kaska geçelim. Kaskta arkadaşlar şöyle açılıp kapanabiliyor. Şöyle böyle isterseniz böyle takıyorsunuz, isterseniz böyle. İçinde de şey var. E, boynunuza geliyor. Evet, şimdi ben bunu takıyorum. Ters taktım. <laughs> Nasıl olabilir? Böyle takacağım. Şunu da şöyle. Ya ben niye ters yaptım hep bunu? Dur. Şöyle takacağım. Boynuma geldi. Şöyle. Geldi, tamam. İsterseniz böyle duruyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz de böyle. Gözünüzü korumak için. Evet, tam geliyor. Silah takalım bakalım şimdi nasıl olacak. Hepsinde olur. Siz de arkadaşlarınızla bunu aldığınız zaman arkadaşlar e, birlikte savaş yapabilirsiniz. Bunları takıp. Ama e, bunu taktığın, taksanız da e, insanların gözüne atmayın. Tehlikeli olabilir yani. Camını kırabilir çünkü çok sert atıyor. Şöyle şuradan görünüyor zaten şeyler olduğu. Evet. Ben şunu şunu atacağım sadece büyük. Bir şuraya. Bir de buraya. Şunu da şöyle koyduk mu?
Şuradan gider. Ben o yüzden şimdi koyuyorum. Nedense çok şey yani. <laughs> Evet, tetiği çekik değil şu an. Evet, çekeyim ben şunu. Uzaktan atayım. Evet, şimdi bunu böyle çekiyorum. Tetiği hani açtı. Bunu kapatıyorum. Buradan da aynısı olduğu için görebiliyorum. Bunu şimdi nereye yapacaksam yastığa atacağım ben. Atıyorum. Çektim, attım. Çektim, attım. Çektim. Hepsi aynı sistem arkadaşlar. Oo. Bitti. Evet, böyle seri attığınız için çabuk bitiyor. Oh, terledim be. Şey, kask böyle kapalı olduğu için terliyorsunuz yani. Ya şuraya kaçamadık da olalım da kaybolmasın. Kaybolursa çünkü şey eksik kalır. Güzel olmaz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hepsini buldum. Evet, şunları şimdi yok koyayım, silahımı alayım önce ben. Ama bir, iki tanesi yok. Onları da bulacağım. Kask niye şu an yavaş yavaş. Evet, şunu da kapayım şöyle. Çok güzel. Bu silahı da arkadaşlar insanların gözüne atmayın size. Dediğim gibi. Ee, bunu böyle aynı taktik. Bunu çekiyorsunuz. Bunun teki zaten buradan geri gidiyor. Ve bastığınız zaman sertçe atıyor. Yani şunu şöyle tak tak atabiliyorsunuz. Evet, ben şimdi e, P U B G'nin tavasını göstereyim. Bildiğiniz tava yani. <laughs> Ama yani bunu ateşe koymayın. Plastik sonuçta. Erir böyle, buradası açılır. Ortasında böyle P U B G yazıyor. P U B G'deki o şey tavalardan oynayanlar bilir. Ee, şöyle bir tava işte, normal böyle şeyleri var. Burada böyle işte isterseniz duvara çivi çakıp bunu böyle asabilirsiniz. Ee, bunu da şeyle koruyabilirsiniz aslında. Onu atarken böyle koruyabilirsiniz kendinizi. Ee, deneyeceğim ben, bir tanesini alayım, deneyeyim. Aldım. Açtım haznesini. Şu haznesi arkadaşlar çok şey değil yani öyle. Şunu şöyle koyayım. Şunu da böyle buradan vurduğum zaman bakalım koruyacak mı? Bana sekebilir mi? Bunu kapatacağım hemen. Neredesin sen? Buradasın. Dur. Aa, bu değil. Şu. Kapattım. Evet, tetiği çekildi. Evet, şey değil tabii. Biraz aşağıda doğru tutmanız lazım arkadaşlar. Şöyle, yoksa bu böyle ilerlediği zaman olmuyor. Evet, şunu şöyle çektim. Vurdum. Vuramadım.
Burnum kaşınıyor. Şimdi koyuyorum hemen şuraya deliğe. Ee, şu şeyini kapıyorum. Kapandı değil mi? Evet. Çekim çekiyorum. Geliyorum şöyle. Vuruyorum. Evet. Çok güzel koruyor arkadaşlar. Bunu da öyle koruma yapabilirsiniz. Evet. Videomuz buraya kadardı. Ee, videomuzu beğenip kanala abone olup e, like ve yorum atarsanız çok mutlu olurum. Ee, yorumlara siz de söz yazsanıza. Söz yazın çünkü e, bunu aldığınızda göz, insanların gözüne atmayacağınıza söz verin bana. Söz yazdığınız zaman ben anlarım. Bütün yorumlara beğenip like atacağım. Yani kendi şey kullanıcı yoruma şey attığı zaman oluyor. Ee, evet videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Ve o çan işaretine tıklayabilirsiniz. O tıkladığınız zaman benim attığım bütün videolardan, bütün şeylerden bildirimleri alacaksınız. Ee, evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın, evde kalın. Görüşürüz.